Üniversite bir kültürdür, bir gelenektir, bir ananedir.
Evet.
Ee, Boğaziçi Üniversitesi de sayılı üniversitelerimizden bir tanesi. Evet, Cumhurbaşkanı'na bu yetki verilmiş, kanuna uygun mu? Uygun. Ama Cumhurbaşkanı isteseydi bu Boğaziçi kültürüne de saygı duyarak diyebilirdi ki öğretim görevlileri kendi aralarında seçip bana ismi versinler, ben onu atayım oraya diye. O zaman hiç bu gerginliği yaşamazdık. Gençler de bu duruma düşmezdi. Akademik özgürlüğün öneminin altını çizmemiz lazım. Bunu partiler üstü bir politika olarak, yani AK Partililerin de anlaması lazım ki eğer siz bu akademik özgürlük eski Yunan'dan beri gelen bir gelenek, akademinin özgür kalması, yani bir siyasi partinin genel başkanına sunulmuş bu akademinin atamaları. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Kanun böyle, kanun öyle olabilir. Her kanun hukuka ve ahlaka uygun değil maalesef. Ee,
Şimdi bu çok önemli bir nokta, akademik özgürlük diyorsunuz. Boğaziçi Üniversitesi'nin öğretim üyelerinin rektörü seçiyor olmasını İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu çok yanlış bir sistem olarak değerlendirdi.
onun için AK Parti'de siyaset yapıyor. Böyle düşündüğü için su yatağını bulmuş derler. Ben de böyle düşündüğüm için Liberal Demokrat Parti'de yirmi beş yıldır kendi çapımda siyaset yapmaya e, çalışıyorum. Bu yanlış bir görüş. Mesela yargıya bile seçim sistemini getiren bir zihniyet şimdi akademiye seçme hakkını vermiyor.
Evet.
Ki adalet erkine adliye koridorlarında seçim sistemi getirdi. Seçim olan yerde vaatler vardır. Bir adalet erkine, bir yargı erkine, işte sen bana oy verirsen ben böyle yaparım, bu böyle bir şey kabul edilemez ki sistemde. Hem onu anayasa değişikliğinde bu sistemi getirdiler, yargıya seçim sistemini getirdiler. Öte yandan yüzlerce yıldır e, özgür kalması gereken akademiye de böyle bir daya, bir siyasi parti genel başkanına tam yetki verdi.
Ki YÖK'ü kaldıracağız diyerek gelenlerin üniversiteleri getirdiği durum bu.
Ha, tebrik ederim. AK Parti'nin iki bin iki programını açsınlar, okusunlar.
Evet.
Evet. AK Partililer de okusun, Süleyman Soylu da okusun.
Evet.